Tezgahtarlık nedir abi?
Nedir?
Tezgahtarlık insanları ikna edebilme kabiliyetidir. İkna olmuş insanları geri döndürebilirsin ama inanmış insanları asla. Türkiye'de bırak bir galericiyi, bir bayi bile aracı 3M'le kaplayıp teslim etmez. Hem aracı komple 3M'le kapladık hem de cam filmlerine varana kadar 3M yaptık. Ekspere gidelim abi istersen.
Ya yürü oğlum, notere gidelim ya.
İkna oldun yani.
İnandım.
Eyvallah. Donanım bilmeyen, emsal bilmeyen adama bu araba biraz pahalı gelir. Sadece şu anahtarın değeri ikinci elde 500 bin TL ve bunu birçok satıcı bile bilmiyor.
E-SIM olması zaten almazdı.
Elektrikli araçlarla alakalı ne düşünüyorsun abi?
Bu benim 9. elektrikli aracım. Pazarlama tarafında tamamen elektrikli arabaları kullanıyoruz zaten. Çok memnunum. Eğer imkan olursa kamyonet tarzı dağıtım araçlarında elektrikliye geçmeyi çok isterim.
Çok farklı bir bakış açısı. Çoğu insan elektrikli arabayı hiç tercih etmiyor.
Ben çok istifade ettiğimi düşünüyorum. Hem ticari olaraktan hem kullanım olaraktan. Servis bakımı olmaması, yakıtın düşük olması. Her açıdan bizim için ideal.
Mehmet abi benim hem amcamın oğlu hem de eniştem. Onun bizim için özel bir yeri var. Dedemin 1960'lı yıllarda kurduğu Altınbaş şirketini nesilden nesile getirerek bugün İç Anadolu bölgesinin en büyük şempiliç toptan dağıtıcısı bir merkez 3 bölge ile bütün bölgemize hitap ediyor. Allah seni nazarlardan saklasın abicim. Hayırlı mübarek olsun.
Amin inşallah.
Sana daha ileri yakışır.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Araba sahibinden değil sarrafından alınır. Takipte kalın. Görüşmek üzere.